Ne?
Baba, kartlarıma baksana.
Ben de diyecektim ki ne getiriyor şimdi elinde. Ne olmuş kağıtlarına?
Baksana hiç.
Ha, ne var onun bakalım.
Evet.
Bu kimmiş? Milito. Tut bakalım. Güzel futbolcu. Geliyor, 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 geliyor. Bellingham. Geliyor, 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 geliyor. Aa, Mbappe. Ve bunu bilemedim ha.
Dur, önüne bak.
Rudiger, Real Madrid, Modric. Sen Real Madrid kadrosu mu yapıyorsun?
Evet.
Ve Eden Hazard, eski Real Madrid'li ve Courtois. O da Real Madrid kalecisi. Çok severim kendisini ve Real Madrid'de Endrick. Evet. Arda Güler'in yerini çok alıyor bu çocuk. Ve adını söyleyemedim bir Real Madrid. Eksik var ama.
Hangisi?
Sence?
O var.
Kim? Söyle bakayım kim o?
Vinicius Junior.
Ya o yok.